Merhaba. Bu bölümde programı nasıl kullanıyoruz öğrenip başlangıç yani Start sekmesindeki Drawing Elements yani basit çizim araçlarını inceleyeceğiz. Herhangi bir çizime başlamadan önce sahnedeki nesnelerle nasıl etkileşime geçeceğimizi bilmemiz gerekiyor. Viewport ekranlarının sol üst köşelerinde bulunan navigasyon ikonlarıyla hareket edebileceğimiz gibi bu işlemleri doğrudan mouse ile de yapabiliyoruz. Sağ tuş ile sahneyi sağa sola ya da yukarı aşağı kaydırabiliriz. Sol tuş ile nesneleri seçebiliriz. Mouse tekerleğine basılı tutarak sahnenin etrafında serbestçe dönebiliriz. Buna orbit diyoruz. Tekerleği çevirerek sahneye yakınlaşıp uzaklaşabiliriz. Daha hassas bir zoom yapmak için de CTRL tuşuna basılı tutarak scroll yapmamız yeterli. Her viewport, görünüm penceresi bağımsız çalışır. Navigasyon, kamera ve görünüm ayarları ayrı ayrı yönetilir. Ama ilk videoda bahsettiğim menü, Settings, Edit altındaki Operations kısmından bu görünüm pencerelerini senkronize hale getirebiliriz. Birinci seçenekte tüm pencereler aynı merkezde döner ve birlikte hareket eder. İkinci seçenekte zoom hareketi tüm pencerelere aynı anda uygulanır. Bu iki özelliği birlikte ya da ayrı ayrı kullanabiliriz. Viewport'larda herhangi birinde bir nesne seçiliyken boş bir alana çift tıklarsak sahnedeki tüm nesneleri gösterecek şekilde otomatik olarak uzaklaşır. Bir nesneye sağ tıkladığımızda ise hızlı düzenleme yapabileceğimiz bir mini kontrol paneli açılır. Ekrandaki nesneleri seçmek istersek bu bir iç mekan projesi olduğunda çok daha kolay oluyor. Ama basitçe anlatmak için bu katı objeler üzerinde bahsedeceğim. Sol tuşa basılı tutarak sağa doğru bir dikdörtgen çizersek kırmızı seçim alanı sadece tamamen içine giren nesneleri seçer. Aynı işlemi sola doğru yaparsak oluşan yeşil seçim alanı temas ettiği tüm nesneleri seçer. Ayrıca CTRL tuşuna basılı tutarak tek tek çoklu seçim de yapabiliriz. Seçili nesneler yeşil çizgilerle vurgulanır ve ortalarında nesne etkileşim aracı belirir. Bu araç sayesinde objeyi taşıma, döndürme ya da hizalama gibi işlemleri görsel olarak yapabiliriz. Sağ alttaki panelden bu aracı gizleyip tekrar açabiliyoruz. Yine bu kısımda Snap özelliği açık olduğunda nesneleri diğer objelere göre kolayca hizalayabiliriz. Mesela bu nesneyi tutup diğerinin orta noktasına taşıyabilirim ya da tepesinden tutup üst noktasına hizalayabilirim. Şimdi Start sekmesindeki basit çizim araçları olan Drawing Elements'e bakalım. Polyline seçeneğini tıkladığınızda karşınıza 4 tane seçenek geliyor. Polyline, Freehand, Arrow ve Point. Polyline çizmek istediğiniz zaman ekrana geldiğinizde ilk tıkladığınız çizginin başlangıç noktasıdır. İkinci kez tıkladığınızda da çizginin bitiş noktasını oluşturursunuz. ESC ile komuttan çıkmadığınız sürece çizgi çizmeye devam edebilirsiniz. Komuttan çıkıp çizdiğiniz çizgiye çift tıkladığınızda etkileşim noktaları açılır. Buradan hem çizginin ölçüsünü değiştirebilirsiniz hem de orta noktasından kavis ya da köşe verebilirsiniz. Açılı çizdiğiniz çizgilerin köşe noktalarını yuvarlatmak için noktanın üzerine geldiğinizde çıkan oka tıkladığınızda ister oku hareket ettirerek isterseniz de belli bir rakam girerek yuvarlatabilirsiniz. Çizgiyi komple taşımak istiyorsanız interaktif noktalar haricinde bir yerden tutup taşıyabilirsiniz. Çizdiğimiz çizgilerin devamlı bir çizgi olmasını istemiyorsak Ayarlar kısmına girip Line Type'da dash, dot ya da dash dot gibi seçenekleri olan bu kısımdan seçim yapabilirsiniz. Kalınlığını belirtip rengini seçebilirsiniz. Etkileşim noktalarına doğru çizdiğiniz iki çizgi birleşir. Bunu ayırmak için gruba çift tıklayıp sağ tarafta çıkan split'e basabilirsiniz. Böylece iki çizgiyi ayrı ayrı kontrol edebilirsiniz. Freehand dediğimiz seçenek için ekranınızda istediğiniz noktaya tıklayın. Mouse'u basılı tutun ve çizgiyi çizin. Mouse'u bıraktığınız anda çizginiz sona erecektir. Çizginin üzerindeki etkileşim noktalarından birini silmek istiyorsak sağ tarafta çıkan çarpıya basmamız yeterli oluyor. Bunu aynı şekilde düz çizgiler üzerinde de yapabiliyoruz. Arrow tuşu yine ilk tıkladığınızda başlangıç noktasını, ikinci tıkladığınızda da yönünü ve bitiş noktasını oluşturabileceğiniz bir komut. Üçüncü kez tıkladığınızda ise okun şeklini ve büyüklüğünü belirleyebiliyorsunuz. Eğer içi dolu gözüksün isterseniz ayarlar kısmından Filled'ı seçip renk ayarı da belirleyebilirsiniz. Yalnız bu ekranınız wireframe'deyken gözükmez. Render Styles kısmından Texture ya da Colored ya da Shaded seçerek görebilirsiniz. Point komutu dışarıdan getirdiğiniz bir PDF'in üzerinde konum belirlemek için kullanabileceğiniz gibi referans noktası olarak da kullanabileceğiniz bir araç. Bir alttaki arc yani yay seçeneği de ihtiyacınıza göre seçim yapabileceğiniz 4 farklı versiyonu bulunuyor. Birinci seçenek iki noktalı bir yay. Birinci ve ikinci noktalara tıkladıktan sonra mouse'u yukarı aşağı hareket ettirerek hem eğimini hem de yönünü belirleyebilirsiniz. İster mouse'unuzla isterseniz de rakam girerek yarıçapını değiştirebilirsiniz. 3 noktalı yaysa ilk seçenek gibi tek bir aks üzerinde değil, sıralı bir şekilde 3 noktaya tıklayarak oluşturabileceğimiz bir yay aracı. Merkez yay yani arc center, önce merkezinden çizmeye başladığımız, mouse hareket ettirince de yarıçapını ve çapını belirlediğimiz bir seçenek. Sonrasında yayın ne kadar uzun olmasını istiyorsak yine mouse hareketiyle belirleyebiliyoruz. Pie ise pasta dilimi oluşturabileceğimiz bir komut. Yine merkez noktasından çizime başlanıp çapı belirlenip sonrasında yine mouse'la dilim ölçeğini belirleyebilirsiniz. Bir altındaki sekmede Rectangle yazan ve yanında bir ok bulunan komut en sık kullanacağınız iki boyutlu komutlardan biri. Rectangle çizmek istediğimizde yine çalışma ekranında ilk tıkla başlangıç noktasını, ikinci tıkla da bitiş noktasını belirleyebiliyoruz. Yine çift tıklayıp etkileşim noktalarından köşe ve kenarları düzenleyebiliyoruz. Polygon, merkez noktasından çizme başladığımız bir obje. Merkez noktasını tıkladıktan sonra kenar adedini girip, daha sonra dış ölçüsünü girip yönünü belirleyebiliyoruz. Circle, yine poligon gibi merkez noktasından başlanıp dış ölçüsünü belirlediğimiz bir komut. Yine etkileşim noktalarından büyütüp küçültebiliyoruz. Elips ise birinci nokta ile ikinci noktanın genişliğini verdiği, üçüncü noktanın ise derinliğini verdiği bir komut. Bu sekmedeki nesnelerin Çizgi kalınlıklarını ve çizgi çeşitlerini yine sağ taraftaki ayarlar kısmından düzenleyebiliyoruz. Rectangle sekmesindeki komutların başlangıç noktasını değiştirmek için komutu seçtikten sonra ilk tıklamayı yapmadan önce sağ klikle merkez seç yani center point ya da bound gibi seçeneklerle değiştirebiliriz. Sağ tarafta yine sürekli kullanacağımız komutlardan biri olan cuboid'i görüyorsunuz. 3 boyutlu bir obje olduğu için diğer ekranlarla beraber çalışmakta fayda var. Cuboid'in yani kürenin alt sekmelerinde küre, silindir ve konik seçenekleri de bulunuyor. Cuboid çizmek istediğimde birinci tıklamayla yerleştiriyorum. İkinci tıklamayla da ölçüsünü belirliyorum. İstersek klavyeyle ölçü girerek de yapabiliriz. 3 boyutlu olduğu için üçüncü bir noktaya da basmamız gerekecek. Bu da yüksekliğini belirtecek. Ya da az önce bahsettiğim gibi merkezden çizmek istiyorsak da komutu seçtikten sonra henüz bir yere tıklamadan sağa tıklayıp Center Corner ya da kısaca kısa yolu Y harfine basarak merkezden çizime başlatabiliriz. Sonrasında yine nesneye çift tıklayarak etkileşim noktalarından düzenleme yapmamız gerekiyorsa yapabiliriz. Küre yine çember mantığında iki noktada çiziliyor. Bir merkez noktası, bir de yarıçapı. Silindir merkez noktasından çizmeye başlayıp çapını giriyoruz. Daha sonra da yüksekliğini veriyoruz. Konik yine merkez noktasından başlıyoruz. Çapını veriyoruz ve üçüncü noktaya da yüksekliğini belirtiyoruz. Color sekmesi standartta çizdiğimiz objelerin rengini belirler. Bunu baştan farklı bir renk seçerek de obje çizmeye devam edebilirsiniz ya da sonrasında çizip renklerini değiştirebilirsiniz. Image dışarıdan herhangi bir görsel yüklemek için kullandığımız bir kısa yol. Görseli yüklediğinizde sahneye koyduğunuzda ölçeğini de belirleyebiliyorsunuz. İsterseniz çerçeve verip kaldırabiliyorsunuz. Görseli eklediğimizde üst tarafta açılan image sekmesinden de diğer ayarlarını yapabiliriz. Görselin rengiyle, kontrastıyla, ışığıyla ve sıcaklığıyla da oynayabiliyoruz. Flip vertical yani flip horizontal kısmından da ayna görüntüsü aşağıya ve sağa sola olacak şekilde düzeltebiliyoruz. Text komutundan istediğimiz ekrana bir metin girebiliyoruz. Bu metnin yukarıdaki ayarlarını değiştirebiliyoruz. Text'in yanındaki oka tıkladığımızda çıkan callout komutu ise belli bir obje ya da nesneyi göstererek bir metin yazmamıza yardımcı oluyor. Yazacağımız metini girdikten sonra ilk tıkladığımız yer okun ucunu, ikinci tıkladığımızda metnin konumunu belirler. ESC ile çıkış yapana kadar oku uzatabiliyoruz. En alttaki Text Editor kısmı ise çok daha uzun metinler yazmak ve bir ofis programındaki gibi düzenleyerek görsel eklemek ya da bir tablo eklemek için kullanılabilen bir araç. Çok daha kompleks metinler, semboller ve formüller kullanabiliriz. Yazdığımız metinin altını çizebiliriz, renklerini değiştirebiliriz ya da sembol ekleyebiliriz. Daha önce yazdığımız bir metin varsa da Open komutu ile o dosyayı direkt burada açabiliriz. Böyle detaylı metinler belki sunumlarda işe yarayabilir. Clipping ve Layer Filter komutlarını tasarlanmış bir mekan varken göstereceğim. Çünkü bunları gösterebilmem için farklı katmanlara ve dolu bir sahneye ihtiyacım var. Visibility'nin diğer ürünleri Hide Selection, Hide Others ve Unhide komutları ise seçtiğiniz herhangi bir objeyi Hide Selection diyerek gizleyebilirsiniz. Eğer o hariç, yani seçilen ürün hariç diğer ürünleri gizlemek isterseniz de alttaki komutu Hide Others'ı kullanıyoruz. İşimiz bittikten sonra tüm ürünleri göstermek istiyorsak herhangi bir şey seçmeden direkt Unhide'e basabiliriz.
Yeni bir proje çizerken kullanmamız gereken araçları görmüş olduk. Bir sonraki videoda Edit sekmesiyle düzenleme seçeneklerini inceleyeceğiz. Serinin devamı için takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.